Sen diyorum evim o kadar güzel ve temiz ki. Niye inanamıyorsun?
Her zaman görüyorum dağınık da ondan.
Nerede gördün?
Aa, bu resimlerden.
Hangi? Kamera açıyorum arada.
He.
Yataktan kalkmışım. Senin olmuyor mu öyle?
Ben hemen topluyorum.
Ya, al. Bal dök yala.
Aferin. Çarşafları yaydın mı diyorum.
Evet, onu giderken yayıyorum. Villa dalıyorum, öyle çıkıyorum evden. Mis parfümleri sıkıyorum.
Aa.
Ne oldu?
<laughs> Ne bileyim ben.
Ya sen beni ne sanıyorsun ya?
Mavi arabayı getir götür bir evine göster, yok.
Ben oradan arayacağım zaten. İlacın boşu da yok mu?
Yok.
Niye attın?
Ne bileyim, ne yaptığımı bilmiyorum.
Ha, bana söylüyorsun.
Bazen unutuyorum ben. Kaç yaşındayım senden bilmiyorum.
Estağfurullah. Beni baştan çıkarır.
Aa, ne?
Ha, kendime B12 alayım.
Bundan mı?
Ha.
Al.
Bir tane alayım işte.
Al evladım. Ağız yaralarına falan işte bu iyiymiş çok.
Boğaza da iyi gelir bu.
Tabii.
Tamam. Oh, oraya da gitti para.
Kaç lira bu bir teki?
Senin zaten göz ilacın maşallah var. Bir 500.
70. Göz ilacım 75 lira mı 80 lira mı ne be?
Bilmiyorum. Bu 500 anne.
Hadi bu.
Tabii en pahalısı.
30 lira var içinde.
Evet. Alayım mı daha?